Gezegenimizde sadece bizleri şaşırtmakla kalmayıp aynı zamanda tarihin akışını da değiştirebilecek muhteşem projeler doğuyor. Teknoloji, sanat ve inovasyonun uyumlu bir dansla bir araya geldiği bir gelecek için hırs, fırsat ve özlemin sembolleri haline geliyorlar. Peki Samsung'un Teksas'taki dev çip fabrikası, Fuji Dağı'nın eteklerindeki fütüristik Dokuma Şehir, Kızıldeniz'de rüya gibi bir tatil köyü ve efsanevi Santiago Bernabeu Stadyumu'nun yenilenmesinin ortak noktası nedir? Cevap basit. Bunlar sadece binalar değil, görkemli fikirlerin gerçeğe dönüştüğü yeni bir dünya oluşturma yolunda atılan adımlar. Bugünkü videoda bu ve diğer inanılmaz projelerin oluşumu hakkında biraz bilgi vereceğiz. Samsung çip fabrikası. Güney Koreli Samsung grubu dünyanın en büyük finans ve sanayi gruplarından biri. Grubun en ünlü şirketi Samsung Electronics. Cihazlar, ev aletleri ve entegre devreler üretiyorlar. 2020 yılında Başkan Yardımcısı Kinam Kim, Teksas'ta bir çip üretim tesisinin inşası ile ilgili haberleri kamuoyuyla paylaştı. Endüstriyel tesisin inşasına 2022 yılının başlarında başlandı ve 2024 yılının ikinci yarısında işletmeye alınması planlandı. Tesisin kurulacağı yer olarak Teksas'ın Taylor şehri seçildi. Başlangıçta Arizona ve Florida'daki yerleşim yerleri de seçenekler arasında değerlendirildi. Ancak daha düşük yerel vergiler, istikrarlı elektrik kaynakları ve Taylor'dan 25 kilometre uzaklıktaki Austin şehrinde başka bir Samsung üretim tesisinin bulunması nedeniyle Teksas seçildi. Şirket çip üretiminde tartışmasız liderliği ele geçirmeye çalışırken, kurulacak tesisin Samsung için önemli bir üretim merkezi olması bekleniyor. Samsung'un bu alandaki tek rakibi Tayvanlı TSMC. Bu tesiste çeşitli cihazlar için mikroçipler en son teknolojiler kullanılarak üretilecek. İşletmenin toplam alanı 5 kilometre kareden fazla olacak. Tesisin inşaat ve ekipman alım maliyetinin 25 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Kızıl Deniz Projesi. Suudi Arabistan, kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla bakımından dünyanın en zengin 15 ülkesi arasında yer alıyor. Son yıllarda bu ülkenin yetkilileri maliyeti inanılmaz miktarda parayla hesaplanan modern mimari nesnelerin inşasına özel önem veriyor. Suudi Arabistan'daki en pahalı projelerden biri Kızıldeniz Projesi gelişmiş bir tatil kompleksini temsil ediyor. İnşaat için yer olarak Suudi Arabistan'ın batısındaki Tabu vilayetindeki bölge seçilmiş. Tesis 180 kilometrelik Kızıldeniz sahilinin yanı sıra Al-Javi Amla şehirleri bölgesinde bulunan bazı çöl adacıklarını da kapsayacak.
Bölge sürekli olarak yüksek su ve hava sıcaklıklarına sahip olduğundan tesis tüm yıl boyunca turistleri ağırlamaya hazır olacak. Projenin inşaatına 2018 yılında başlandı. Tesis faaliyete geçtiğinde ziyaretçileri dağ manzaralı pitoresk plajlar, kanyonlar ve volkanik kraterler, sıcak deniz, dalış için gelişmiş altyapı karşılayacak. Elbette Kızıldeniz projesi gerçek bir cennet gibi görünüyor. Özellikle de inşaatının maliyetinin 30 milyar dolar olduğuna bakılırsa. Dokuma Şehir. Japon Toyota şirketi 2020 yılında tamamen otonom bir şehir inşa edeceğini duyurdu. Honshu adasında Fuji Dağı'nın eteklerinde Tokyo'ya 90 kilometre uzaklıkta yer alacak. Toplam alanı yaklaşık 71 hektar olacak. Bu şehir yaşayan bir laboratuvar olarak tasarlandı. İlk başta sadece araştırmacılar kendi topraklarında yaşayacak, yapay zekanın ve kentsel ortamdaki en son teknolojilerin uygulanmasını test etmekle meşgul olacaklar. Şirketin başkanı Akio Toyoda'ya göre tüm şehir birleşik bir sistem olacak. İnsanlar, ulaşım araçları ve binalar yapay zeka yardımıyla birbirleriyle etkileşime geçecek. Projenin ana planına göre Dokuma Şehir 3 caddeden oluşacak. Bunlardan biri hızlı araçlar için, ikincisi yayalar ve farklı hızlardaki araçlar için, üçüncüsü ise sadece yayalar için tasarlanmış. Dokuma Şehir sadece akıllı değil, aynı zamanda çevre dostu da olacak. Tüm binaların ahşaptan yapılması planlanıyor ve çatılarına güneş panelleri yerleştirilecek. Bilim insanlarının evleri, insan sağlığını ve ihtiyaçlarını takip etmek için ev robotları ve sensörlerle donatılacak. Kent sakinlerini şehir içinde hareket ettirmek için yalnızca tamamen otonom, sıfır emisyonlu araçların kullanılması öngörülüyor. Geleceğin akıllı şehri Toyota Corporation'a 4 milyar 680 milyon dolara mal olacak. ITER Deneysel Füzyon Tesisi. 23 bin ton ağırlığında ve neredeyse 30 metre yüksekliğinde olan ITER, ölçeği itibarıyla etkileyici. Bu füzyon reaktörü, yardımcı tesis ve ekipmanlarla birlikte 180 hektarlık bir kompleksin merkezinde yer alıyor. Şu anda faaliyette olan en büyük deneysel füzyon reaktörü olan Birleşik Krallık'taki United European Thor ve Japonya'daki Avrupa-Japon Ortak JT-60SA reaktörünü geride bırakacak. İnşaat 2010 yılında başladı. Reaktör montajı 2020 yazında başladı. İnşaatın tamamlanma tarihi 2035 olarak planlanıyor. ITER yani Uluslararası Termonükleer Deneysel Reaktörü'nün hedeflerinden biri, bir füzyon reaksiyonunun reaksiyon sürecini başlatmak için kullanılan enerji miktarına kıyasla önemli ölçüde daha fazla enerji üretebileceğini kanıtlamak.
ITER gibi reaktörler tokamak olarak adlandırılıyor. Süper sıcak plazmada enerji açığa çıkaran füzyon reaksiyonları gerçekleştirmek için ısıtma sistemleri, mıknatıslar ve diğer cihazların bir kombinasyonunu kullanıyorlar. Ortaya çıkan manyetik alanlar yüklü parçacıkları simit şeklindeki bir reaktör kabında tutuyor ve döndürüyor. Böylece kaynaşabiliyorlar ve füzyon enerjisi üretebiliyorlar. Boyut açısından daha büyük tokamaklar daha iyi yalıtım sağlar ve füzyonla üretilen parçacıkları daha uzun süre tutar. Böylece daha küçük tesislere göre daha fazla enerji üretirler. Bilim insanları yeni tungsten kaplı odada 40 metreküp plazma hacmi üretmeyi ve reaktör içindeki sıcaklıkların 150 milyon santigrat dereceye ulaşmasını bekliyor. Gerekli plazma hacmini sağlamak için tokamaktaki manyetik alanın dünyanın manyetik alanından 200 bin kat daha güçlü hale getirilmesi gerekiyor. 18 süper iletken toroidal alan manyetik bobini kriyojenik bir sistemle -269 santigrat dereceye soğutulacak. Her bir bobin yaklaşık 300 ton ağırlığında, 15 metre yüksekliğinde ve 9 metre genişliğinde. ITER füzyon reaktörü Fransa'da bulunuyor ve 35 ülkenin işbirliğiyle oluşturulmuş. Avrupa Birliği'nin tüm ülkeleri İsviçre, İngiltere, Çin, Hindistan ve ABD. Projenin maliyeti proje süresince 28 milyar dolara ulaşmış. Santiago Bernabeu. Santiago Bernabeu dünyaca ünlü İspanyol futbol takımı Real Madrid'in sahası. Bu stadyum 1947 yılında inşa edilmiş. Santiago Bernabeu birkaç kez yeniden inşa edildi ve 2019'da arenanın en kapsamlı tadilatı için çalışmalar başladı. Bu projedeki ana yatırımcılar Amerikan bankaları JP Morgan ve Bank of America'ydı. Anlaşmaya göre Real onlara 30 yıl boyunca yılda 29,5 milyon dolar ödeyecek. Miktar etkileyici ancak bu yeniden yapılanma pahasına değer. Santiago Bernabeu'nun tadilatı ile ilgili çalışmalar birkaç aşamaya bölündü. En başta stadyumun yanındaki alışveriş merkezinin yıkılmasına karar verildi. Bunun yerine bu bölgede bir park ve rekreasyon alanı ortaya çıktı. Daha sonra yeniden yapılanma arena tasarımını da etkiledi. Şimdi daha fütüristik hale geldi ve bir uzay gemisini andırıyor. Artık çelik şeritler ve görüntüleri yansıtan ve alanı aydınlatan medya ekranlarından oluşan bir kabukla kaplandı. Projenin tasarımcıları stadyumun çatısını da geliştirdi. Bu amaçla arenanın yüksekliği 12 metre artırıldı. Sürgülü çatı seyircilerin güzel havanın tadını çıkarmalarına yardımcı olacak ve yağmur sırasında onları ıslanmaktan kurtaracak.
Santiago Bernabeu'nun en önemli yeniliği 6 seviyeli kayar sahadır. Bu çözüm sayesinde stadyum kolayca bir konser salonuna veya diğer sporlar için bir arenaya dönüştürülebilir. Real'in çabaları sayesinde Santiago Bernabeu çok işlevli, fütüristik bir mekana dönüştürülmüş. Bu projenin maliyetinin 1,5 milyar dolardan fazla olduğu tahmin ediliyor. Atal Bihari Vajpayee Şivri Köprüsü. Mumbai nüfus bakımından Hindistan'ın en büyük şehridir. Bölgesinde 12,5 milyondan biraz az insan yaşıyor. Elbette bu kadar büyük bir nüfusun rahat bir yaşam sürmesi için ulaşım erişilebilirliği çok önemli bir rol oynuyor. Ocak 2024'te bu ülke topraklarındaki toplam uzunluğu 21,8 kilometre olan ülkenin en uzun deniz köprüsü açıldı. Dünyanın en uzun 12. deniz köprüsü olduğunu belirtmekte fayda var. Yeni köprü Mumbai ile Navi Mumbai'yi birbirine bağlıyor. Bu ulaşım merkezinin inşasından önce yerel halkın Navi Mumbai havaalanına ulaşması en az 2 saat sürüyordu. Şimdi bu yolculuk 15-20 dakika sürüyor. Köprü 2 ilave acil durum şeridine sahip 6 şeritli bir otoyol. İzin verilen sürüş hızı saatte 100 kilometre. Aynı zamanda 2 ve 3 tekerlekli araçların girişi kesinlikle yasak. Şu anda köprünün kapasitesi günlük 70 bin kişiden az değil. Köprünün bazı bölümleri gürültü bariyerleriyle donatılmış. Bu karar aynı zamanda Bhabha Atomik Araştırma Merkezi'nin görünmesini de engelliyor. Ayrıca otoyol üzerinde özel bir kuş gözlem alanı da bulunuyor. Burada herkes rahatlayabiliyor ve flamingoları ve diğer kuşları izlemenin keyfini çıkarabiliyor. Köprünün yapımında yaklaşık 129 bin ton çelik ve 830 bin tondan fazla beton kullanılmış. Ayrıca köprünün güçlü rüzgarlara ve tsunamilere dayanabilmesi için bu köprü korozyona dayanıklı malzemelerden yapılmış. Proje mimarlarına göre bu yapı 6.5 şiddetine kadar olan depremlere bile dayanabilir. Köprünün inşası 2.2 milyar dolardan fazlaya mal olmuş. LNG Kanada. Kanada'nın Kitimat Limanı'nda LNG sıvılaştırma, depolama ve yükleme terminali inşa eden büyük bir endüstriyel enerji projesi. Proje ortakları tarafından British Columbia, Dawson Creek yakınlarındaki Montney gaz sahalarından üretilen LNG'yi ihraç edecek. Toplam 31 milyar dolar olarak tahmin edilen yatırım, 1 Ekim 2018 tarihinde projenin 5 uluslararası şirketi olan Shell, Petronas, PetroChina, Mitsubishi ve Kogas'ın iştiraklerinden oluşan hissedarları tarafından onaylandı. Terminal başlangıçta iki işleme ünitesinden ya da hattan yılda toplam 14 milyon ton doğalgaz LNG ihraç edeceği ve tam kapasitenin yılda 28 milyon tona kadar çıkacağı iddia ediliyor.
Doğalgazı Kitimat'a taşımak üzere tasarlanan 670 kilometrelik ana boru hattı inşaatı hali hazırda tamamlanmış. LNG Kanada terminalinin inşası sadece Kanada enerji endüstrisi için değil, sıvılaştırılmış hali de dahil olmak üzere doğalgazın enerji santralleri, petrokimya tesisleri ve çeşitli ulaşım biçimleri için giderek daha fazla yakıt olarak kullanılması nedeniyle küresel LNG endüstrisi için de önemli bir adım olarak kabul ediliyor. LNG Kanada tamamlandığında Kanada'nın deniz aşırı ülkelere sıvılaştırılmış doğalgaz ihraç eden ilk terminali olacak. Ortaklarla mühendislik ve inşaat yüklenicileri sıvılaştırılmış gazın ilk sevkiyatını 2025 yılı ortalarında gerçekleştirmeyi planlıyorlar. Paris Notre Dame Katedrali. Paris Meryem Ana Katedrali Fransa'nın dünyaca ünlü bir simgesi. Katolik Kilisesi 700 yılı aşkın bir süredir gotik mimarisiyle Paris sakinlerini ve ziyaretçilerini memnun ediyor. 15 Nisan 2019'da tavan arasında bir yangın başladı. Olay en çok 500 ton meşe ağacı ve 250 ton kurşundan oluşan kulede hasara yol açtı ve hem kulenin yapısının hem de katedralin çatısının 3'te 2'sinin çökmesine neden oldu. Yıkım felaket boyutlarındaydı. Fransız yetkililer simgesel yapıyı yeniden inşa etmek için derhal çalışmalara başlamaya karar verdi. Başlangıçta modern sanatçılar tarafından dekore edilmiş ilave vitray pencereler yerleştirilerek katedrale daha modern bir görünüm kazandırılması ve ahşap kulenin kristal bir kuleyle değiştirilmesi planlandı. Bu fikir hoş karşılanmadı ve Notre Dame'in yangından önceki haliyle restore edilmesine karar verildi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, simgesel yapının 2024 yılına kadar restore edileceği ve büyük açılışının Paris Olimpiyatları ile aynı zamana denk getirileceği sözünü verdi. Katedralin açılış tarihi yıl sonuna ertelendi. Uzmanlara göre Katolik Tapınağı'nın restorasyonu 760 milyon dolara mal oldu. Pandora TR kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz, ayrıca da videolarımıza güzel yorumlar yaparsanız mutlu oluruz. Yakında görüşmek üzere, hoşça kalın.